Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte arkadaşımla vs atıyoruz. Arkadaşım 47K hesabını şöyle sizlerle göstereyim.
Merhaba arkadaşlar, ben Yiğit. Bayağıdır, uzun zamandır video atmıyoruz. Daha çok short videolar atıyoruz. Bugün de birlikte vs atalım dedik Brawl Stars'tan. Piper vs atacağız. 2-3, 3-4 vs atarız. Evet, hazır verdim ben.
Ben de hazır verdim. Evet, ne düşünüyorsun?
İnşallah güzel maç olur. Evet, bunlara arkadaşlar videoya like atmayı, abone olmayı unutmayın. Ki daha çok video atabilirim.
This ain't my first rodeo.
VS atacağız diye çok konuşamayabiliriz. Kusura bakmayın.
Evet arkadaşlar.
Oh, too bad. Oh my!
Evet arkadaşlar, Şenes şu an. Oha.
İyi bir VS gidiyor.
Şenes. Dur bakalım, çevirmeye çalışıyorum. Ama nasıl lan?
Oh, too bad.
Arkadaşlar paslamışım ya. Ben böyle bekledim.
Eskiden olsaydı pek.
Goodness gracious.
Ah.
Şükür ya.
I'm sugar and spice.
Kill vs mi yapıyoruz, yıldız mı?
Stick a fork in me. I'm done.
İyi.
Come get it.
Şenes, kill mi yapıyoruz yoksa yıldız mı?
Yıldız.
Ha, öyle mi? O kadar değil.
Oh my!
Çok zor. <laughs> Arkadaşlar sesimiz duyulmuyorsa özür dileriz. Hadi.
Oh, my stars.
Helal be. İşte be.
This ain't my first rodeo.
Sonu biraz üzücü bitti benim için.
Hadi be. Hala kazanabilirsin ya.
Well, I Stick a fork in me.
Değil.
I'm done.
Aa, hala yenebiliyorsun sen bu arada.
Come get it.
6, bende 6 yıldız var. Şaka yapmıyorum. Hayır.
La oto da gitmiyor.
İyi VS'ydi. İyi VS'ydi arkadaşlar. 4'e 3 zor zor yendik. Zaten 12-6 da şeyde. Güzeldi arkadaşlar.
Evet.
Colt mu alıyorsunuz?
Evet, sıradaki karakterimiz Colt.
Tamam. 1-0.
Time for trouble.
Çalan kazansın.
Tamam. Şeyleri ayarlıyorum.
Tamam. Arkadaşlar ben Colt'u çok iyi oynamıyorum ama bakalım bakacağız.
Hadi bismillah.
Time for trouble. That hurts!
İyi dojluyoruz.
Cheater! Selfie time! Not the face!
Oo!
Pretty!
Oo!
Time for trouble.
Var ya, çok heyecanlıydı.
Sonuna kadar iyi giden bir mücadeleydi.
Oo, bunu çok kötü verdim.
Adam şimdi 47K yani.
Have mercy! Number one! Too pretty for pain!
Ultiye bak.
No way!
Ya.
Cheater! I'm too pretty!
Oh be.
Too pretty for pain!
Heyecan var maçta. Her şey var.
Ow!
Ya.
İyiydi.
Hadi.
Watch out! Here I come! Sorry, noob.
10'a 8.
Evet, bakalım son anlara girdik.
Number one!
Yenerse yenebilirsin sen.
Check out my guns!
Hadi.
İyiydi.
İyiydi. 10'a 8. Nefes kesiyor maçta arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir önce kayıt dondu. Şimdiden devam ediyoruz. Normalde Bibi oynamıştık. Tam Bibi oynuyorduk. Kayıt dondu. Neyse arkadaşlar, şimdi Hüseyin'e seçsin karakteri. Evet Hüseyin.
Evet. Bir saniye bakıyorum karakterlere. Stu oynayalım.
Stu mu peki?
You passed the math test, nerd!
Biraz sesi kısık Hüseyin o ne? Ha. Evet. Tamam.
Tamam.
Hüseyin'de de arkadaşlar şey Stu'su var. Elma şey olan var ya, efsane bir kostüm.
Efsanevi.
Bende de bu var. Bunu da geçen dün çıkarttım ya şu an.
Fakirlik göstergesi.
Ne alaka? Üzdü. Neyse dur bakalım. Bayağıdır Stu'da da oynayamadım ama. Bakalım nasıl olacak. Hüseyin oynuyordur herhalde kesin.
If only I could feel.
Ben Stu arkadaşlar oynuyorum.
Çok kötü hareket. Of.
Tam tuttu yani. Tam isabet.
Aynen. Aha patladık. Oy oy oy. Oo. Arkadaşlar Hüseyin diye oynuyor. O da 32 misin? Kaçsın Hüseyin? 32 33K. O da iyi oyuncu. Aha patladı. Aha.
İyiydi.
Ben aksesuar alsam kurtulabiliyordum ama dedim neyse.
Ultim isabetli olmuyor. Biraz daha isabetlemeye çalışmam lazım.
Güzel.
Ah. Terse kaçmaya çalıştım, olmadı.
Ah be patladı. Aha. Dedim kaçarsın. Aa. Oho. Arka A8 yedi. <laughs> Evet.
Arkadaşlar heyecanlı dönüyor.
Koşa koşa geliyor. Arkadaşlar yine bu maç heyecanlı. Ben de Hüseyin'i biraz yenmek istiyorum şu an. Saldıracağım. Evet ve kazandım.
İyi maçtı.
Güzeldi arkadaşlar bu da. Arkadaşlar bir de gameplay yapalım maçta. Ne yapalım?
Evet.
Savaş topu mu?
Pekala, savaş topu yapalım. Evet.
Yüksek girelim ya bu sefer. Bence yüksek girelim arkadaşlar. Sizin için giriyoruz. Ben şeyle aldım.
Evet.
Sen yüksek al. Şimdi Lily al.
Ben de Lily aldım.
Tamam hadi bakalım. Bismillah.
Bakalım kazanabilecek miyiz?
Zor olacak. 750 üstü girdik arkadaşlar.
Evet, karşı taraf daha fenaymış.
Bakacağız. Ben de arkadaşlar 2019 oyuncusuyum. Keşke şey alabilseydim. Ezbas.
Hadi be. Olmadı.
Ben çok kötü oynadım arkadaşlar. Bakacağız. Poco sıkıntılı ya. Bizim adam da oynayamıyor maşallah.
Poco güzel oynuyor.
Evet, aşağı baksaydın.
Tarayla çok ilgilendim.
Adı Mortis. Mortis çok kötü oynuyor arkadaşlar. Randomlar bildiğiniz gibi. Randomla bu kadar. Ne yapayım? Sanki bir şeyler dönüyor ama.
Olmuyor yani, adamlar bizden daha iyi bir takım oyunu oynuyor.
Olmayınca olmuyor. Evet, biz takım oyunu oynamıyoruz. Hadi bakalım. Evet, tut şunu. Tamam, bunu aldım.
Evet, köşeden yağdırıyorum.
Aksesuar. Tamam, direkt orada adam yok. Adam. Pardon, özür dilerim, benim adam. Çok zor, çok zor. Aa, hiçbir şey yapamıyor bizim adamlar.
Mortis kaldı baktı yani. Bir şey yapamadı.
Ya bana aşağı çok zor. Oho. Oha.
Haydi savunabilir miyiz?
Hadi savundum.
Tamam.
Mortis'e.
Mortis'e bir pas.
Hadi bismillah gidiyoruz.
Mortis aldı topu. Yolladı bana.
Nasılsınız? Bir şeyler dene oradan. Güzel. Tamam.
Aa, çok kötü yerde duruyormuş.
Oraya alırsın.
Hadi.
Hadi. Şenes al topu. Topu al.
Hadi. Gol. Helal olsun.
Oh, orada yürüttüm arkadaşlar işleri. Tara yolda aldım. Şenes 20 saniye dayanalım hadi.
Şu an yapacağımız şey defans.
Oo, çok zor. Şenes gel defansa gel.
Gel.
Ben ilerliyorum.
Tamam, güzel. Ayağında tut biraz topu.
Tamam, tuttum.
5, 4, 3, 2, 1 bitti.
Savun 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 savun.
İyi maçtı.
Kazandık arkadaşlar. Zor da olsa kazandık. Neyse arkadaşlar, videoyu da binle kapattık. <laughs> Bu da durdu.
Evet.
3 sen 1 6 nasıl oynadın bilmiyorum ama.
Olsun, güzel maçtı.
Yine de evet, güzel maç. Kutu var mı? Açıyoruz. Tabii ki efsanevi çıkmıyor.
Var. İyiydi.
Arkadaşlar abone olun, like atın. Bir sonraki video için görüşürüz.